Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni spoiler'ı inceleyeceğiz. Yani öyle kısaca. Abone olup like attıysanız çok uzatmadan geçelim. Öncelikle bir tane admin var ortada. Sırtıyor falan filan. Elinde pasta var. Klasik. Yani normal giriş ekranı böyle. Ne bekliyordunuz? Öyle. Sonra ise yeni ev böyle görünüyor. Gerçekten çok iyi. Fırından taptaze çıkmış. Sonra ise yeni dans. Bu arada sesim kötü geliyor, özür dilerim. Sonra yeni pes- petler ve pasta. Böyle. Petimiz ve kendimiz için şapka. Kıyafetler. Bu arada erkeğin arkasında labubu var. Olmazsa olmazımız. Yanlış hatırlamıyorsam her gün evimizin önüne böyle hediye gelecekmiş. Ama tam bilmiyorum. Pek emin değilim yani. Evet, bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.